Sevgili Hakan Bey.
Evet.
<laughs> Şimdi sizinle çalışmamız bitti. Bundan sonra koruma gibi ayda bir görüşeceğiz. Bu süreçte o tatlı isteklerine karşı neler hissettiniz, neler değişti? Birazcık tavsiye istiyoruz.
Şimdi her şeyden önce size teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Verdiğiniz diyetler sayesinde bize yolumuzu kat ettik. Ama herkese tavsiyem şu. Benim kadar tatlı yiyen, benim kadar ekmek yiyen birisi yoktu. Eğer karşınızdakine, doktorunuza inanırsanız ve onun dediklerini yaparsanız benim gibi tekrardan 30 yaşına dönersiniz.
Evet.
Onun için Sezen Hanım'a, ilk önce Sezen Hanım'a, sonra 25 yaşındaki eşime teşekkür ediyorum.
Eşiniz de zaten 25 yaşında. Evet.
Sağ olun.
Biz burada yaptık ama evde de o eşi ve kızı aynı şekilde asker olarak devam etti.
Evet. Evet.
Ben ilk geldiğinizde böyle her yemekten sonra tatlı yiyorum, sütlaç yiyorum, sürekli yiyorum vardı ya, şu anda o his yok, tatlı isteği yok.
Evet. Evet. Evet.
Hatta deniyoruz ara ara ama tatlı bitti.
Yok. O şeyimiz artık, tatlı şeyimiz bitti. En son tatile de gittik. Tatilde de yine 10 günlük sürede öyle bir istek oluşmuyor. İstemedik.
Denedik, gördük.
Denedik, yaptık, uyguladık.
<laughs> Tatilde de sıkıntı olmadan geçebiliyormuş.
Yani hiçbir sorun olmadı. Gayet güzel, keyifli. Artık takım elbiselerimizin önünü ilikliyoruz.
Evet, artık birbirine değil.
Gömleklerimiz patlayacak gibi durmuyor.
<laughs>
Jilet gibi olduk.
Maşallah gayet iyi duruyor zaten.
Herkese tavsiye ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Tebrik ediyorum sizi de.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Maşallah maşallah.
Sağ olun.
<laughs> Teşekkür ederim.